Herkese merhaba. Bugün çilli begonyamız çok uzamış, şekli şemali bozulmuş. Bunun e, budamasını yapacağız ve çoğaltımını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, alttan yeni yeni filizler çıkarmaya çalışıyor. E, o yüzden bakın çok uzamış. Hani boyumu bayağı bir uzamış ve üstte yapraklar var. Alt dallarda hiçbir şey yok. Bunu güzelleştireceğiz ve aynı zamanda çoğaltacağız arkadaşlar. Şimdi ben e, hep e, üst kısımlarını budayıp en üst yeşil dallarını <clears throat> kök salsın diye suya koyacağım. Şimdi e, hepsini kesip alacağım. Daha sonra alt kısımlarından da alacağım ama önce üstlerdeki yeşil dalları alıyorum. O yeşil olan kısımlar, yani odunsulaşmamış kısımlardan çoğaltım yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları kestikten sonra bütün yapraklarını, e, en uçta bir iki tane kalabilir. Bütün yapraklarını alacaksınız. Ondan sonra e, bir suyun içerisine koyacaksınız ve köklenmesini bekleyeceksiniz. Onların her biri yeni bir çilli begonya olacak. Ve ayrıca bakın şurada kurumuş olan dalları da ben e, kesip alacağım. Çünkü çok uzamış ve e, görüntüsü güzellikten çıkmış artık bu çilli begonyamızın. O yüzden e, bu odunsu dalları bir şekilde kesip almam gerekiyor. Evet. Ve sonucu e, birazdan videoda göreceksiniz. Size göstereceğim. Evet. Bunları da suya koyabilirsiniz, bu odunsu dalları, ama muhtemelen köklenmeyecektir. Çünkü odunsu dalların köklenmesi çok zor oluyor. Köklenen dallar daha çok uçlarında olan yeşil ve taze kısımlar kökleniyor ama bu alt kısımlarda pek köklenme olmuyor. Ama alt kısımlardaki bu dallarda ne oluyor arkadaşlar? Şu oluyor. E, kendisi bütün şu boğum olan yerlerden filiz atıyor arkadaşlar.
Evet, e, çilli begonyamızı kestik e, ve kestiğimiz dallarını suya koymuştuk. Bakın her yerden filizlendi, ışkın verdi. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet.
Arkadaşlar sizler de yine çiçeğinizi e, şekli bozulduysa, çok uzadıysa, bakın bu şekilde daha da uzundu biliyorsunuz. Bu şekilde kesin. Hatta var ya şuralardan da kesebilirdim, yani şuralardan filan da kesilebilirdi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çiçeklerimizin şekli bozulduğu zaman dallarını buduyoruz ve kökler sağlamsa, kökü çürüdüyse bu şekilde olmaz. Kökler sağlamsa yeni filizler verecektir çiçeğimiz. Şimdi bir de köklenmiş olan dallarını size göstereceğim. Evet, kesmiş olduğum dallarda bakın e, yapraklarını tamamen almıştım. E, yeni yapraklar çıkarttı bakın ve köklendi şu şekilde. Evet, bakın kestiğim dallarda yine e, köklendiler. Öbürünü de gösterelim. Evet, şöyle hepsini çıkaralım. Bakın nasıl köklenmişler. Şimdi hem bunlar da e, yeni bir çiçek olacak arkadaşlar. Kestiğim dallar. Hem de e, kendi kökünden de yeni filizler çıkardı. E, çiçeklerimizin şeklini beğenmiyorsak buduyoruz. Budadıklarımızı suya koyuyoruz. Onlara yeni bir çiçek yapıyoruz. Kalan çiçeğimizi de yeniden güzelleştiriyoruz. Evet, aynı zamanda bu çilli begonya çiçeğimizin çoğaltımıdır arkadaşlar.